Aa Akın, bak burada bir sürü balonlar var. Mavi balon.
Arkadaşlar, arkadaşlar size sürpriz hazırladım. Balonlardan bir sürpriz hazırladım size.
Yaşasın.
Hem de size bir şey söyleyeyim mi? Bu balonlar sadece balon değil. İçlerinde sürprizler var.
Yes!
Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar? Merak ediyor musunuz?
Evet. Bak, bak içinde bir şey var.
Akın, Kamil, şimdi ben size birer tane kürdan vereceğim. Siz de onlarla balonları patlatacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bakalım içinden neler çıkacak. Hazırladığım sürprizleri beğenecek misiniz bakalım? Hadi bakalım kürdanlarınızı vereyim size. Gel bakalım Kamil. Al bakalım bir tane kürdan sana. Bir tane de Akın'a. Hadi bakalım herkes rengini seçsin. Yeşili mi?
Yeşili patlat.
Hop. Akın patlattı bile ya. Akın ne çıktı sana içinden? Aa, jelibon çıkmış Akın'a. Kamil sen de hangi rengi patlatacaksın?
Ben yeşilden vazgeçtim.
Peki ne patlatacaksın?
Ee, moru.
Moru patlatıyor Kamil de. Patlat bakalım. Hadi boy. <laughs> Aa, ne kadar şey patladı ya.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Aa, parti düdüğü çıktı sana da. Harika. Parti düdüğü. Akın'a jelibon. Sana da parti düdüğü çıktı. Akın hadi bakalım bir tane daha patlat seçip. Akın hazır mısın? Başla bakalım hadi. Turuncuyu patlat bu sefer de. Hadi bakalım patlat. Oy. <laughs> Aa, içinden bir şey çıkmadı bu sefer.
Ha.
Boşmuş.
Sıra bende.
Şimdi sıra Kamil'de. Hadi bakalım Kamil rengini seç.
Hmm.
Patlat bakalım hangisini istiyorsun?
Bu.
Hadi bakalım pembeyi patlatıyor Kamil. Patlat bakalım. Hop. Hop. <laughs> Ay çok komik ya. Nasıl patlıyor ya.
Yine düdük çıktı.
<laughs> Aa, yine çıktı. Yine düdük çıktı. Evet Akın sıra sende. Sen hangisini patlatacaksın? Sarıyı patlat bence. Patlat bakalım sarıyı. Ne çıkacak? Korkuyor musun? <laughs> Akın korkma, bir şey yok. Balon patlıyor sadece. Patlat bakalım.
Hadi hadi.
Patlat.
Ay.
Huu! <laughs> Ne çıktı?
Ne çıktı?
Akın'ınki yine boş çıktı. Kamil yeşili patlat bakalım ne çıkacak sana?
Sıra bende. Tamam.
Hadi bakalım.
Ay.
Oo! Ne çıktı?
Jelibon.
Aa, jelibon çıktı sana da Kamil sonunda.
Bana da.
Akın'a da. O düdüklerinden bir tanesini Akın'a verir misin? Parti düdüğünü.
Tamam. Al bakalım bakayım.
Harika.
İkimizin jelibonu ve düdüğümüz var.
Sürpriz. Sürprizimi beğendiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Harika. Hadi bakalım. Düdükleri öttürelim. Jelibonları yiyelim.